Herkese merhabalar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bir hadis-i şerif ile başlayalım dersimize. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Kur'an'ı okur ve ona göre davranırsa onun anne ve babasına bir taç giydirilir. O tacın ışığı dünya evlerindeki güneşin ışığından daha güzeldir. O tacın ışığı dünya evlerindeki güneşin ışığından daha güzeldir. Artık Kur'an'a göre davrananın kendi durumunu siz düşünün. Çok güzel bir hadis-i şerifmiş. Yani diyor ki Kur'an'ı okuyanın diyor ışığı diyor güneşin ışığından, güneş yani dünyayı aydınlatıyor. Onun ışığından daha parlaktır diyor. Peki siz Kur'an'a göre davranan kişinin ışığını artık düşünün diyor. İnşallah Kur'an'a göre davranırız. Yeni dersimizde harflerin cezimli okunuşunu çalışacağız inşallah. Uzun zamandır videoyu çekmemiştik. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eb, İb, Üb. Şimdi şöyle. İlk harfimiz <clears throat> pardon. İlk harfimiz nedir? E. Üstün olduğu için E. İkinci harfimiz B harfi. Üstünde yuvarlak bir işaret var. Görüyoruz. Yuvarlak bir işaret var. Şimdi bu yuvarlak işareti gördüğümüz zaman yanındaki harfi o işaretin olduğu harfe çarpıyoruz. Nasıl? Eb. Eb. Buraya bakalım. İ. Neden İ? Çünkü harekemiz altında. İ, B, yuvarlak var. İb, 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 Üb, Üb, Üb. Her zamanki olduğu gibi siz de peşimden tekrar ediyorsunuz. Et, et, it, it, üt, üt, üt. Bunu biliyoruz artık. Ötre, Ü sesi veriyor. T harfine çarpıyoruz. Üt, S, S, is, is, üs, üs. Lütfen peşimden tekrar etmeyi bırakmayın. Ec, ec, ic, ic, üc, üc, eh, eh, ih, ih, üh, üh, eh, eh, ih, ih, üh, üh.
Ed, ed, id, id, üd, üd. Devam edelim. Ez, ez, iz, iz, üz, üz, er. Kalındır burası. Bakın şuraya kalın yazıyorum. Er, er. Burası ince. İr, ir. İnce okuyacağız. İr. Ür, kalın. Ür, ür. Ez, ez. Bu Z ile bu Z arasında ne fark var diyeceğiz. Bu Z peltek ve ince. Bu Z keskin. Ez, ez, iz, iz, üz, üz, es, es, is, is, üs, üs, eş, eş, iş, iş, üş, üş, es, kalın, es, es, is, is, üs, üs, el. Bakın bunu da şeklinde öğrendik ama za diye çıkartalım. El, el, il, il, ül, ül. Davulun da'sı dedik buna ama el, il, ül şeklinde okuyacağız. Bunu da ta şeklinde öğrendik ama da diyeceğiz. Da şeklinde okuyacağız. Ed, ed. Tekrar edelim. Ed, id, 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 üd, üd, üd. Bu da za fakat bu kalın bir za ve peltek. Ev, ev, iz, iz, üz, üz, er, er, ir, ir, ür, ür, el, el, il, il, ü, ü, F, F, if, if, üf, üf.
Ek, ek, ek kalkale olduğu için ik, ik, ük, ük, ek, ek, ik, ik, ük, ük, el, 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 el şeklinde olmayacak. El, il, il, ül, ül, <clears throat> em, em, im, im, üm, üm, en, en, in, in, ün, ün, ev, ev, iv, iv, üv, üv, eh, eh, ih, ih, üh, üh, ey, ey, İ, İ, Ü, Ü. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar tekrar videoyu izlerseniz çok iyi olabilir.